Hocam e, ilk sorumuz, seyircimiz demişler ki ben depremde anne babamı ve birçok akrabamı kaybettim. Rahmetlilerin yeri Allah katında nedir? Şehitler mi? Dünyada bizi ziyarete gelip bizi görürler mi demişler.
Efendim Allah rahmet eylesin.
Amin.
Bütün şehitlere, sadece onlara değil, bak şehitlere diyorum.
Eyvallah hocam.
Sadece bu soruyu soran kardeşimizin akrabalarına değil. Her ne suretle olursa olsun tüm şehitlerimize Allah rahmet eylesin. Bu ister e, silahla olsun, ister göçükle olsun.
Evet.
Tabi biliyorsunuz, daha doğrusu bir tekrarlayalım, belki bilmeyen kişiler vardır izleyicilerimizden. Şehitlik iki türlü veya üç türlüdür. Bir, hem dünya hem ahiret ahkamı konusunda şehit olanlar. İki, sadece dünya ahkamı açısından şehit olanlar. Üç, sadece ahiret ahkamı açısından şehit olanlar. Ne demek bu? Hem dünya ve hem ahiret ahkamı açısından şehit olanlar, savaşta ve eşkıya ile mücadelede silahla vurularak öldürülenler. Şehit deyince ilk akla bu gelir. Çanakkale şehidi diyoruz. İstiklal evet. Savaşı şehidi. Efendim e, Bedir şehidi, Uhud şehidi. Bunlar düşmanla din için, vatan için savaşırken öldürüldüler.
Evet.
Bunlar şehittir. Ve bunlar hem dünya ahkamı açısından hem ahiret ahkamı açısından şehittir. Dünya ahkamı açısından bunlar yıkanmazlar. Kanlı elbiseleriyle cenazeleri kılınıp gömülür.
Eyvallah.
Öbür dünyada da peygamberlerle beraber haşrolunurlar. Ve Resulullah'ın tabiriyle işte cennet bahçelerinde uçuşurlar.
İnşallah.
İnşallah. Bu bir. İkincisi dünya ahkamı açısından şehit ama ahiret ahkamı açısından değil. Kimdir o? Savaşta öldürülüyor ve eşkıya ile savaşırken öldürülüyor ama niyeti başka.
Hmm.
Niyeti başka. Niyeti desinler, görsünler veya ben şu makamı elde edeyim düşüncesiyle. Yani vatan, din, millet, ırz, namus için değil. Bu maksatlarla öldürülüyorsa, bunun biz iç halini bilmediğimiz için dünya ahkamı açısından buna şehit deriz. Savaşta ama bu. Yani yıkamayız. E, e, kanlı elbisesiyle şey yaparız, şey yaparız.
Defnederiz.
Defnederiz. Ama öteki dünyada bu şehit değil. Ha bir de dünya ahkamı açısından şehit değil ama ahiret ahkamı açısından şehit. Ha bunlar kimlerdir? İşte bunlar da Peygamberimiz sayıyor. İşte suda boğulan diyor, ateşte yanan diyor, doğum halindeki hanım, kadın diyor ve göçük altında kalan kişi.
Eyvallah.
Ve bir de ilim talibi yoldayken. Şimdi bu durumda olanlara Peygamber Efendimiz bunlar şehittir diyor.
Tabi İslam'a göre şehit olmak için imanla göçmek lazım. Dolayısıyla inanıyoruz ki mümin olarak göçük altında kalanlar inşallah öteki dünyada şehit muamelesi göreceklerdir.
İnşallah.
Tabi iman şart. Tabi bizim milletimiz mümindir.
Elhamdülillah.
Yani tek tük belki inanmayan çıkabilir. O da kendileri bilecek. Yani iki şey. Bir, iman. İki, şehitlikle ilgili sebepler. Onlardan birisi de göçük altında kalmadır. E bu depremlerde insanlar göçük altında kalarak vefat ettiler ölenler.
Evet.
elli binin üzerinde insanımız gitti. Allah hepsine rahmet eylesin.
Amin.
Onlar bizi dünyada görürler mi? Şu anlamda hadis var. Yani kişinin dünyada yaptığı iyi veya kötü hareketlerden ahirete intikal eden, vefat eden yakınları haberdar olur anlamında hadis var. Bir de şu var, yine hadislerde geçer veya kitaplarda geçer. Eğer kişi e, iyi bir insan olarak, iyi bir Müslüman olarak ölmüşse, yani e, cehennemi değil de cenneti hak etmişse, o ruhlar hem birbirleriyle görüşürler, konuşurlar, hem de dünyadaki insanlardan haberdar olurlar. Ama eğer kişi günahkarsa, o kabir azabına maruz kalacak demektir.
Evet.
O kendi derdiyle uğraşacak, dünyada olup bitenden ve yakınlarından haberi olmayacak şeklinde kitaplarda bilgiler var.
Eyvallah hocam. Teşekkür ederiz. Hocam seyircimiz demişler ki cesedi bulunamayan ölülerin kabir sorgusu ve azabı nasıl olacak?
Onu Cenab-ı Hak, şimdi bu sorgu bedene gelmiyor, cesede gelmiyor, ruha geliyor. Ve öldüğü zaman ruh cesetten ayrılıyor
Evet.
ve ervahı alem, ruh ervah, şey, alemi ervah dediğimiz ruhlar aleminin olduğu yere gidiyor.
Evet.
Ha, sonra Cenab-ı Hak onu işte kabirden sonra o, o ölen kişiye bir canlılık veriyor. Ve bu kabir suali dediğimiz sualler soruluyor ve cevaplar veriliyor. Şimdi ama burada bu kabirdeki kişiye o soruları nasıl anlayacağı, ne şekilde anlayacağı konusunda açıklık yok. Yani Cenab-ı Hak o cesedi yeniden diriltecek mi? Ruhunu ona geri mi gönderecek? Yoksa ona başka bir özellik vererek o özelliğiyle mi anlayacak soruları? Bu belli değil.
Eyvallah.
Ama şu belli, sorguya çekilecek. Ve dolayısıyla da kişi nerede olursa olsun öldükten sonra ister yansın, ister boğulsun, ister toprağa gömülsün, her halükarda o eğer kabir azabını hak etmişse onun ruhu o kabir azabını görecek.
Eyvallah.
E, hak etmemişse de ruhu rahat edecektir.
Eyvallah hocam. İlk defa yaratan Allah bir daha
Her şeye kadir.
eyvallah.
Ve var ya Yasin'in sonunda.
Ha, evet.
En kul huvellezî enşe'küm.
Evvele merrah ve huve bi kulli halkın alim.
Evet hocam. Allah razı olsun hocam. Teşekkürler. Hocam bir izleyicimiz demişler ki rahatsızlığımdan dolayı oruç tutamayacağımdan ona karşılık bu yıl belirlenen günlük ücreti toplu bir kişiye verebilir miyim demişler. Toplu olarak bir kişiye verebilir miyim?
Verebilir. Yani bu insanın bir ibadetin yerine e, veya bir maddi bir ödeme yapması hali, e, bu fidye diyoruz biz. Efendim onu toplu bir kişiye verebilir. Ama kefaret türünden olanları veremez.
Onları
Kefaret, yemini bozmuş, yeminin kefareti var.
evet.
Veya oruç bozmuş Ramazan'da onun kefareti var. Onu eğer oruç tutmayacaksa eğer, onu oruçla ödemeyecekse, onun parasını ödeyecekse her bir gün için ayrı bir fakire verecektir. Ama oruç fidyesi öyle değil. Yani kaç lira ilan edildi bu sene muhtemelen iki yüzden aşağı değildir. Mesela iki yüz olduğunu varsayalım. Belki de ilan etmişlerdir bilmiyorum ama duymadım.
Daha etmediler diye hatırlıyorum. Ramazan başına doğru.
Yani iki yüz lira olduğunu varsayalım. otuz günde altı bin lira. Defaten bir kişiye verebilir.
Eyvallah hocam.
Ancak şu var, o parayı verdikten sonra bunu Ramazan bittikten sonra versin.
Buyurun. Hmm.
Veya Ramazan sonlarında versin. Bir de eğer parayı verdikten sonra iyileşirse ama orucunu kaza etmesi lazım. Parayı verdim kurtuldum yok. <laughs> Asıl olan oruç çünkü.
Eyvallah hocam. Eyvallah hocam. Hocam bir izleyicimiz demişler ki bizim Avrupa'dan emekli bir eniştemiz var. Erkek çocuğu yok. Belçika'da yaşayan iki tane Belçikalı Müslüman olmayan kızları ve hanımı var. Enişte bütün mallarını hanımına vermek istiyor. Bunun dinimizce bir sakıncası var mı? Yaşları yetmiş sekiz ile seksen civarı demişler. Hayırlı yayınlar diliyorlar hocam.
Şimdi burada e, iki, kime verecek bunu? Çocuklarına diyor.
Çocuklarına ve eşine.
O hangi çocukları?
Müslüman olmayan kızlar.
Şimdi hayattayken kişi malını istediği kişiye verir. Ama burada şu olmasın. Yani bir Müslüman olmayan eşi ve çocukları var.
Evet.
Bir de Müslüman olan eşi ve çocukları var. Öyle de olabilir mi acaba?
Hocam sor, istiyorsanız tekrar okuyayım müsaadeniz.
Yok, ben anladım da acaba öyle kastedilmiş olabilir mi diye aklıma geliyor.
O, belki soruda.
Neyse, biz doğrudan doğruya diyelim ki o Hristiyan karısı ve Hristiyan çocuklarına verebilir mi?
Evet.
Hayattayken verebilir.
Eyvallah.
Ama öldüğü zaman miras olarak onlara geçmez dinen. Dinen niye? Çünkü din ayrılığı mirasçılığa engeldir.
Ha. Ama eğer maksadı bu kişinin işte Belçika'daki hanımla evlenmeden önce hanımı var Türkiye'de, ondan da çocukları var, onlara verebilir miyim derse onlara da verebilir.
Çünkü enişte dediğine göre hocam orada da bir sizin yakaladığınız, siz oradan yakaladınız sanırım.
Ha. <laughs> Evet.
<laughs> Tabii tecrübe olunca hocam <laughs> maşallah.
Ya insan aklına geliyor veya gelmiyor, bazen belli olmuyor.
Eyvallah hocam. Yani buradaki hanımı daha öncelikli.
O şimdi hayatta, hayatta olarak verirken hepsine verebilir.
Evet.
Ha, vermemişse mirasçı olarak sadece Müslüman olan hanımı ve çocukları mirasçı olur. Hristiyan olanlar olamaz, bir Müslümana mirasçı olamazlar. Tabi Müslüman da Hristiyana mirasçı olamaz.
Eyvallah.
Yani buradaki bir onlara karşı bir tahakküm, tahakküm değil. Bu bir kural, din ayrılığı mirasçılığa engeldir.
Evet. Eyvallah hocam. Teşekkür ederiz. Hocam izleyicimiz demişler ki farz namazının birinci rekatında Ayetel Kürsi, İhlas surelerini ard arda okuyabilir miyiz demişler.
Ya okuyabilir, okuyabilir, şart değildir. Ama istiyorsa okur. Yani bir rekatta birden çok sureyi veya birden çok ayeti okuyabilir. O ayetler peşi peşine olabileceği gibi başka başka surelerden ayetler de olabilir. Hatta şöyle bir şey okumuştum. Halid bin Velid'le ilgili bir kitapçık okumuştum ta bundan elli sene önce.
Evet hocam.
Ee, orada şöyle diyordu. Halid bin Velid biliyorsunuz hep savaşlarla uğraşmış.
Evet.
Savaşlarla uğraşmış. Dolayısıyla böyle tahsile zaman fazla bulamamış. Onun için fazla ezberinde Kur'an-ı Kerim'den şey yokmuş.
Sure.
Sure. Böyle işte bölük pörçük deriz ya halk arasında. Bir ayet bir sureden, bir ayet başka bir sureden okuyarak namazını kıldırırmış. Tabi ordu komutanı olarak eskiden ordu komutanı kıldırırdı şeyi, e, namazı.
Hmm.
Hutbeyi vali okurdu veyahut da şey okurdu. Halifenin olduğu yerde halife okurdu veya halifenin tayin ettiği kişi olurdu. Dolayısıyla Halid bin Velid de ordu komutanı olarak askerlere namaz kıldırıyor, imam oluyor. Ve ezberinde fazla olmadığı için işte ayet bir ayet Bakara'dan diyelim, bir ayet Tevbe suresinden falan böyle kıldırırmış.
Hmm. Yani mümkündür.
Caizdir, olabilir.
Allah razı olsun hocam.